Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yepyeni ve çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Fighting Legends oynuyoruz arkadaşlar. Pet Legends 2'yi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onun yapımcısı yeni bir oyun çıkartmış. Oyunun mantığı arkadaşlar Arm Wrestle, Punch Simulator, işte Ninja Fighting gibi, yani oyunlara biraz benziyor. Animasyonları falan çok güzel olmuş arkadaşlar. Oyun henüz yeni çıktı. Sadece 2 ada var. Bu cumartesi üçüncüsü gelecek. Biz şimdiden oynayıp pro olmaya çalışacağız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Oyunu gerçekten hiç Robux harcamadan çok rahat bir şekilde ve hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Bir tık kolay olmuş ama ilerleyen zamanlarda bu zorlaşacaktır büyük bir ihtimalle. Şu an bakın yukarıda 4 tane panelimiz var arkadaşlar. Elmasları biriktiriyoruz. Bunları ileride makinelerde kullanacağız. Şu an bizim için önemli olan güç ve sağlık arkadaşlar. Gücü kılıç kas, yani kılıç sallayarak böyle kasabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle efektler falan çıkıyor, animasyon çıkıyor. Aynı animelerde olduğu gibi yapmış. Çok güzel olmuş. Health yani sağlık arkadaşlar. Onu da dumbbell yani bar kaldırarak yapabiliyorsunuz. Abi şu animasyonlara baksanıza, yani Arm Wrestle'dan beklediğimizi bu adamlar yapmış arkadaşlar. Gerçekten animasyonları falan bayağı tutar ya. Ben çok beğendim animasyonlarını. Oyunun mantığı böyle güç kastıktan sonra arkadaşlar tabii ki bunları geliştirebiliyorsunuz. Mesela bu kılıcı aldınız arkadaşlar. Şu an ben tabii ki biraz videodan önce çok da noob olmayayım diye birazcık kastım. 900k gücüm var, aslında çok bir şey değil. İnsanlar trilyon güçlere ulaşmış şimdiden. Buradan gelip kılıçlarınızı böyle yükseltebiliyorsunuz. Ben hepsini açmışım arkadaşlar. En sona kadar açmışım. Bunları böyle buradan alırsanız arkadaşlar daha hızlı ve daha seri bir şekilde kasabiliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada gene gördüğünüz gibi çeşitli çeşitli bosslar var arkadaşlar. Bosslar falan çok tatlı. Animasyonları nasıl bu kadar iyi yapmışlar gerçekten merak ediyorum. Birinci boss'umuz bu arkadaşlar. Köpek, kedi, ne tarz bir şey bilmiyorum. Buna böyle bir kılıç darbesiyle tak diye indirebiliyorum, zaten çok güçlüyüm. İkinciyi dövelim bakalım, bir o bize vursun arkadaşlar. Kliklemeyeceğim, bakalım ne kadar vurabiliyor. Oha, tek atıyor. Oo. Ha, sağlığımız gelişmediği için arkadaşlar tek atabiliyorlar. O zaman o vurmadan biz ona vurmamız gerekiyor. Hadi bakalım dalalım. İlk biz dalmamız lazım. Aynen. İlk biz dalarsak <laughs> sıkıntı yok. Ama ilk onlar dalarsa arkadaşlar sıkıntı var. Bunda ya animasyonları çok tatlı olmamış mı abi? Bayağı iyi olmuş ya. Şu son iki boss'u da hemen göstereyim arkadaşlar. Rebirth falan olaylarını çünkü göstermem gerekiyor. Şunu hemen yenelim. Bakın buna da tek attık. Son boss'u ellemeyeceğim. O bana vursun bakayım abi. Bu ne, iğne mi saplayacak? Ne yapacaksın abi sen bize? Vallahi iğne sapladı.
<laughs> Tamam, güzel arkadaşlar, animasyonlar hakikaten güzel olmuş. Yani Arm Wrestle o kadar para kazandın abi, sen niye böyle animasyonlar yapmıyorsun be? Şimdi arkadaşlar oyunda gerçekten böyle bakın gördüğünüz gibi 1K falan çok yavaş kasılıyor ve bizim ikinci dünyaya geçmemiz lazım. İkinci dünyaya geçmek için işte 20K crown istiyor arkadaşlar. Bossları yenerek kazanıyorsunuz. Win gibi düşünebilirsiniz aslında bu crown'u. 20.000 istiyor ve diğer dünyayı açmamızı istiyor. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Biraz rebirth yaparsak daha hızlı, daha güçlenebiliyoruz. Yani winlerimizde bir değişiklik olmuyor. Daha hızlı kasılabiliyoruz. Şu an bende 1.24K win var arkadaşlar. Ben şimdi atabildiğim kadar rebirth atmaya çalışacağım. İlk rebirth'ümüzü attık. Beginner olduk. Silahları falan her şeyi kaybediyorsunuz. Zaten yukarıda yazıyor her şeyi kaybettiğimizi. Sadece çarpanlarımız artıyor ve winlerimize bir şey olmuyor arkadaşlar. Winlerimiz duruyor. İkinciyi Rookie'ye geçtim. Novice geçtik. Learner öğrenciye geçtik. Train'e geçtim. Geçemedik. Evet, tamam. Burada bitti arkadaşlar. Bu kadar atabildim Rebirth'ü. %60 daha hızlı kasabileceğimiz anlamına geliyor bu. 4 gücünde, 2 gücünde, 2 gücü. Bayağı noobuz arkadaşlar şu anda. Tabii ben hızlı hızlı kılıçlarımı değiştireceğim. Mesela yüzde bunu alınca daha hızlı kasacağız. 350'de bunu alabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede arkadaşlar, rebirth attıktan sonra çok kısa bir sürede tekrar en iyi kılıcı alabildim. Bu arada oyun oynadığınız sürece böyle bedava bedava potionlar falan, elmaslar falan alabiliyorsunuz oyundan. Oyundan bedava Game Pass de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereyim. Yine free gift'leri tıklayın arkadaşlar. Ben bunu yapamadım. Bunu Rami'ye söyleyeceğiz arkadaşlar. Dün akşam benim yayınıma geldi. Muhabbet sohbet de ettik Rami ile arkadaşlar. Oyunla trade istediğimizi söyledik. UGC istediğimizi söyledik. Bunlar hem oyunun şeyini de arttırabilir. Aktivitesini de arttırabilir dedik. Ve şunları da söyleyeceğim yakın zamanda. Invite iki kişiyi etmeme rağmen mesela birinci ödülü falan alamadım. Çok önemli değil ama sizin için önemli olacaktır bunlar. Ve yine arkadaşlar buradan da göstereyim. Bakın bedava Game Pass alabiliyorsunuz. Şunu da göstereyim. İşte YouTube'dan takip ederseniz bunu verify yapmanız gerekiyor. Ben yaptım ama olmadı mesela. Bunu soracağım. Bunu da Discord'larına gidiyormuşsunuz. Size bir link bir şeyler verip verify yapıyormuşsunuz arkadaşlar. Bunları yaptığınız zaman Auto Hatch bedava geliyor. %10 luck bedava geliyor. %10 fazladan win kasma ya da crown kasma bedava geliyor arkadaşlar.
Boss'u bayağı bir yendim arkadaşlar. 21K crown'umuz oldu. Yani artık diğer dünyaya geçebilirim. Yani son dünyaya geçeceğim ama bu cumartesi 3. dünya geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. UGC ekleme de gelebilir. Trade de gelebilir arkadaşlar. Çünkü bunları söylediğimizde tamam demişti. Getireceğim demişti. Bakalım getirecek mi? Şimdi yeni dünyaya geçtik. Tabi yeni dünyada önemli olan şu güçlü kılıçları almaya çalışmak. Bakalım en güçsüzü 1 milyon mu? Oh my gosh. Tamam, bir tane alabiliriz. İkinciyi alamıyoruz. Tamam, ikinci bayağı bir zormuş arkadaşlar. Biraz kasılmamız gerekecek. Nihayet ikinci kılıca geçtik arkadaşlar. Bu bölümde bir tık zorlanıyorum çünkü petlerim güçsüz arkadaşlar. Biraz güç kasıp şuradaki bossları yenip yeni şuradaki petlerden açmak istiyorum ama ekler. Yani şu ucuz, şu 8K diyor ama yanındaki 550K diyor. 550K mı? What the heck man? Evet arkadaşlar, artık ilk boss'u yenecek kadar güç kastım. Bir de 200K win kastım arkadaşlar. Bununla çok fazla ek falan açmak istemiyorum. Bayağı bir rebirth atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok hızlı kasılmak için rebirth'ler gerçekten önemli. Birinciyi attık, ikinciyi attık, üçüncüyü attık, 4 attık, 5 attık, <laughs> 6 attık. Bir tane daha atabiliyoruz. 7 tane atabildim arkadaşlar ve 11K'mız kaldı. 20K'ya açar mısın, açmak ister misin diyor. Dünyalar da kapanıyor Rebirth atınca. Biraz süper Rebirth mantığı olmuş normal Rebirth'ler arkadaşlar. Yine 21K kastım. Yani artık bu dünyayı tekrardan hızlı bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Geçiyorum ikinci dünyamıza, yani son dünyamız. Birazcık daha kasılıp bitireceğim ya. En azından şu 550K'dan bir tane açmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Bayağı pahalı abi, çok pahalıymış. Şu an arkadaşlar ikinci boss'u yenmek bayağı bir zor olacak. Ya bayağı bir AFK kalmam gerekiyordu. O yüzden birinci boss'u yendim. Bayağı bir yendim arkadaşlar. 1.1 milyon. Gördüğünüz gibi crown kastım. Amacım şuradan iki tane falan hani çatlatayım, belki güzeldir, güçleri falan iyidir diye düşünüyorum. O yüzden zaten zar zor kastık. Bir tane şunu, bir tane şunu biraz gereksiz <laughs> kullanacağım ama yine de kullanacağım arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkartacağız. Düzgün bir şey çıksın lütfen ya. Hadi bakalım, basic çıkma da ne geliyorsan gel. Abi basic çıkma, ne geliyorsan gel dedim. Basic geldi abi. Böyle bir şey yok ya. Gitti 500. Peki bunun gücü ne arkadaşlar? 15. He, aslında iyiymiş. Gücü bayağı iyi ama base gelmeseydin daha iyi olurdu. Bakalım şimdi ne gelecek. Boşa kullandık ya şeyleri de. İksirleri de boşa kullanmış olduk. Yine aynısı <laughs> geldi abi, çıldıracağım.
O kadar uğraştım, win kastım. Potion'ları kullandım ve iki tane base bunny geldi ama 15 gücündeler arkadaşlar. Şu an 3 tane pet takıyoruz. 15 15 ve 5 gücündeler ama şu makineyi bir kullanacağım. Belki şansımız yaver falan gider. Bir şey mi şey olur. Mesela şunun ikisini bir deneyelim bakalım. Fail yedik. İyi, güzel. Şunu deneyelim bakalım. Gene fail yedik. Şu bunny'yi deneyelim. Bunu deneyelim. Lan oğlum bir tane tut bari. Şunu deneyelim. Bunları yok, bunları denemeyelim tabii ki. Neyse 13K'mız var. Yani aslında birazcık daha kasarım, o sıkıntı değil. Ama yani şuradan yine ben bir tane çatlatayım, belki düzgün bir şey gelir. O epic geldi galiba. Legendary geldi. Yes. Abi bu ekten niye çıkmadın ya? Gözünü seveyim. Niye buradan çıktın da buradan çıkmadın abi? Gücü ne? 30. Abi ben boşu boşuna o kadar abi ya hayır ya. Ah be arkadaşlar, valla burada harcayacağım ama gelip keşke burada harcasaymışım Chrome'larımı, daha iyi olurmuş. Neyse burası daha iyi geldi. 30 çıktı abi, bu nedir ya? Evet, sonunda 1.2 milyarı geçtim arkadaşlar. Şu ikinci dünyadaki, yani son dünyadaki son kılıcı da alıyoruz. Oyunun en iyi kılıcını da almış oldum arkadaşlar artık. Şu an training alanında arkadaşlar çarpı 130'da kasılarak neredeyse 10 milyon alabiliyorum arkadaşlar. 10 milyon alıyorum tekte. Şu an ikinci boss'u çok kolay bir şekilde yenebileceğimi düşünüyorum arkadaşlar ama üçüncü boss bilmiyorum, o bana tek atabilir arkadaşlar. İkinci boss'u yendik, bakalım üçüncü boss 2,5 milyar health istiyor ama bakalım tek atabilir miyiz boss'a? Oo, tek attım, <laughs> gerçekten çok iyi. Kaç win veriyor onu merak ettim şu an arkadaşlar. 75k win veriyor yanlış görmediysem. Şurada yengeç mi salyangoz mu ne ekstrem bir boss var. Bunu büyük ihtimalle yenemem ama bir ne kadar vuracağımıza bir bakalım arkadaşlar en azından. 32 milyar can var. Adam bana tek attı be. Ben şu kadar canını götürdüm, adam bana tek attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun güzel, animasyonları güzel, daha yeni çıkmış, beğendim. Bu benden bugünlük bu kadar olsun. Barlardan da şuraya kadar aldım. Bundan sonrasını yavaş yavaş almaya çalışırım arkadaşlar. Oyun eğlenceli arkadaşlar. İsteyenler için linki yine açıklamalara veya yorumlara bırakırım. Oradan gidip oynayabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.